Herkese merhaba. Sizler de internetten affiliate marketingde sürekli olarak paralar kazanmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü sizler için süper bir şey yaptım. Bu görmüş olduğunuz şey sayesinde oturduğunuz yerden siz uyurken bile affiliate sistemiyle gelen paraların tadını çıkartacaksınız. Hem de sadece 12 kişi bile tıklamasına rağmen 48 pound. Tabii daha da fazla, daha farklı yerlerde var ama bunları sadece bu videoda anlatamıyorum 10 dakikalık bir videoda. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi arkadaşlar, öncelikli olarak sizler için bir eğitim sistemi oluşturdum. Bu oluşturmuş olduğum bu eğitim sisteminde sizler bu kullanacağınız para kazanma kutusu Excel'ini ücretsiz olarak sahip olabilirsiniz. Ve burada sizlere göstermiş olduğum bütün toptancıları ve diğer her şeyi çok rahat bir şekilde erişim sağlayarak hem e-ticaret platformlarınızda hem de ekstra olarak diğer işlerinize kullanabilirsiniz. Gelin hızlı bir şekilde başlayalım. Bana çokça özelden insanlar soruyordu. Eğitimler nerede, nasıl kayıt olabilirim, nasıl yapabilirim, şunu nasıl alabilirim? Onlar için arkadaşlar sizlere buraya açıklamalı bir şekilde hepsini yazdım. Yeni başlayan arkadaşlardan orta seviyeye ve profesyonel bir şekilde bu ticareti yapmak isteyenler ve en önemlisi arkadaşlar sizlere vermiş olduğumuz özel hizmetlerle hem destek de sağlayabileceğimiz şekilde toplu şekilde kursları çok daha uygun fiyatlara alabilirsiniz. İçerisindeki ders sayılarını ve aynı şekilde fiyatlarını da buraya yazdık ve alabileceğiniz eğitimleri de içerisine yazdık. Ayrıca ne olduğunu daha bilmeyen arkadaşlar için de burada ücretsiz olarak webinar hazırladık. Bu webinarı almadan önce izlerseniz kafanızdaki bütün soruların cevabını toplu bir şekilde almış olacaksınız. En önemlilerinden bir tanesi arkadaşlar, sizlerin sürekli olarak bize ulaşabilmesi için sormuş olduğu Telegram, Facebook ve aklınıza gelecek bütün grup linklerini buraya paylaştım. Buralardan bizlere ulaşabilir. Hem konu hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Ayrıca bu Excel ile ilgili geliştirmesini istediğiniz bir şey olursa da burada Excel istek formundan buraya gelerek formunuzu doldurabilir. Örnek veriyorum, ben Shopify eklentileri de görmek istiyorum derseniz arkadaşlar buraya yazarsanız ben de eğer faydalı olduğunu düşünürsem bu Excel tablosunun içerisine koyar. Hepinizin ortak ve kolay bir şekilde kullanmasını sağlarım. En önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar, gelelim şimdi bu yazılım ne işimize yarayacak. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizlerin sürekli olarak kullanabileceği yapay zeka yazılımları var. Bunların hepsi bir yazılım ve bu yazılımları müşteri gönderdiğimiz takdirde bizlerin affiliate linkleriyle buradan para alabilirsiniz. Şimdi bunları hepsini araştırmanıza gerek yok. Ben yaklaşık 2 haftadan beri gece gündüz bütün yazılımları araştırıyorum. Tek yapmanız gereken, örnek veriyorum, Jasper'a mı kaydolacaksınız? Tıklıyorsunuz, Jasper'a gidiyorsunuz arkadaşlar. En aşağı indikten sonra burada en aşağı kısımda Affiliate Partner bölümü var. Buraya kayıt olacaksınız. Kısa bir 5 dakikanız alır en fazla. Kayıt olduktan sonra size vermiş oldukları affiliate linkiyle YouTube, sosyal ya da Instagram, TikTok gibi platformlarda bunları promote yapabilirsiniz. Ayrıyeten blog da yazabilirsiniz. Burada yüzlerce platforma ve inanılmaz derecede yüksek komisyon oranları veriyor. Benim sadece gösterdiğim Impact, sadece 3 tane şirketle çalışıyorum. Farklı tarafta çalıştığım şirketler de var. Toplu bir şekilde kayıt olmanızı sağlıyor. Burada farklı bir şekilde yine şu an bunlar güncelleniyor arkadaşlar.
Sürekli olarak e-ticaretle uğraşıyordunuz, hangi bankaları kullanacağım diye buradaki sanal bankalar ve lokal bankaları buradan çok rahat bir şekilde hiç araştırmadan kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. E-ticaret platformunda kullanabileceğiniz bütün ücretsiz eklentileri sizler için burada hazırladım arkadaşlar. Buradan arzu ettiğiniz takdirde eklentileri bilgisayarınıza indirebilir ve ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Belki bazılarının ücretli versiyonu vardır ama burada gördüğünüz hepsi ücretsiz olarak sizin işinize yarayacak. E-ticarette kullanabileceğiniz bütün yazılımları arkadaşlar sizler için listeledim. SIM kartı nereden alırım, YouTube'da ücretsiz SEO araştırması nasıl yapalım, şirketimi, muhasebemi yurt dışında, Amerika'da, İngiltere'de nasıl kurarım, kargo çeviriyi nasıl yaparım, ürün araştırma ücretsiz nasıl yaparım. Burada görmüş olduğunuz yazılımların çoğu arkadaşlar ücretsiz ya da deneme sürümü var. Paralı olanlar da var. Onları da arzu ettiğiniz takdirde kullanabilirsiniz eğer işinize yarıyorsa. Buradaki bütün kullanabileceğiniz yazılımları, ben bunları yakın zamanda farklı farklı şekilde de ayıracağım. Amazon, eBay, Shopify diye. Şu an genel olarak benim kendi kullandığım yazılımları buraya ekledim. Ayrıca burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Amazon'da ücretsiz olarak 6 aylık Prime üyeliği alabileceğiniz ya da Amazon'a kayıt olabileceğiniz deneme sürümüyle buradaki linkleri de oluşturdum. Ayrıca yeni başlayan arkadaşlar çokça bana sordu. Satan ürün bulamıyorum, nasıl yapacağım? Ben burada hepsinin linkini koydum arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda bu linkleri göreceksiniz. Burada Vero ürünler olabilir. Lütfen dikkat edin bunları listelemenize. Burada binlerce listelenmiş ürünler var. Tek yapmanız gereken buradan tıklayıp bilgisayarınıza indirmek. Son olarak arkadaşlar burada dünya toptancı listelerini ayrı ayrı, ayrıyeten burada da farklı farklı olacak şekilde retail toptancı listelerini buraya listeledim. Arzu ederseniz buradan ulaşabilir, linklerinize tıklayabilir ve buradan toptancılara ulaşabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlar genellikle suspend yediği takdirde çok basit olacak bir problemi çözemiyorlar. O yüzden ben buraya suspend yediğiniz takdirde eBay'e ne yazacağınızı, eBay'e ulaşabileceğiniz iletişim bilgilerini buraya Amazon, Shopify ve diğer platformları da ekleyeceğim. Bu yeni olduğu için arkadaşlar burada yazdığım şeylerin lütfen aynısını da yazmayın. Burada biraz değiştirebilirsiniz kendi adınız kısmınızı ve diğer şeyleri. Burada diğer şekilde size sorduğu soruları ne cevap vereceğiniz hakkında detaylı bir şekilde okuduğunuza emin olun. Çokça yeni başlayan arkadaşların depo ile ilgili problemleri oluyor. Ara depolar ya da depolar. Burada arkadaşlar arzu ettiğiniz takdirde buradaki depolarla herhangi biriyle çalışabilirsiniz. Trust Fulfillment'la çalışırsanız da benim adımı vererek sizlere yardımcı olmasını sağlayabilirsiniz. Burada aklınıza takılacak sizin gibi bu problemi yaşayan bütün herkesin sormuş olduğu soruları forumlar, dünya forum sitelerini paylaştım. Hem benim kendi destek olduğum hem de benim de okuduğum platformlara buradan arzu ettiğiniz takdirde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sadece okumanız gerekecek. Emin olun okuduktan sonra sizin sorduğunuz bütün soruların cevabının da burada olduğunu çok detaylı şekilde göreceksiniz. Ben sizler için de zaten bir tane forum sitesi oluşturdum. Bu forum sitesinde sormuş olduğunuz çoğu soruların cevaplarını da elimden geldiğince vermeye çalışıyorum. Müsait zamanda toptancı listesi, PayPal nasıl açılır, eBay'de bilmediğiniz bilgiler vesaire vesaire.
Son olarak arkadaşlar burada sağa doğru gidiyoruz. Bize müşterilerin soracağı yüzlerce sorular var. Burada bütün yazılımları da paylaştım. Bütün platformlar için kullanabileceğiniz yazılımlar. Bunlar ücretli bu arada. Bu yazılımlarla uğraşmak istemiyorsanız, param yok ya da ben başlamak istemiyorum, ben kendim yapacağım diyorsa, müşteri size bir şey sorduğunda burada müşteriye vereceğiniz bütün soruların cevapları var. Mesela örnek veriyorum. Müşteri ürün içerisinde fatura aldı. Neden bu fiyatla benim bana gelen fiyat farklı? Şimdi burada müşteriye yapacağınız tek şey şunu alacaksınız, kopyalayıp buraya kendi adınızı yazıp yapıştıracaksınız. Kendi senaryonuza göre düzeltip değiştirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yapay zeka yazılımları benim çok çok kullanmış olduğum ve onların gruplarına katılabileceğiniz Facebook grupları burada mevcut. Ben bunları yine güncelliyorum. Dediğim gibi her gün daha yeni yapay zeka videoları ya da diğer kullanabileceğiniz yazılımları paylaşıyorum. Burada ayrıyeten arkadaşlar sizlere vermiş olduğum sosyal medyada paylaşım yazılımlarını görebilirsiniz. Tek yapmanız gereken buradan bir tanesini tıklayarak gidip kayıt olmak. Peki web siteniz varsa ve web sitesi WordPress, WooCommerce gibi sayfalarla uğraşıyorsanız işinize yarayacak çok güzel burada yazılımlar var. Ayrıyeten satış yapabileceğiniz platformları, yani bana çoğu arkadaş soruyor, ben eBay'de satmak istemiyorum. O zaman Ecwid'de sat, o zaman Shein'de, Merch Amazon yap, Etsy, Amazon. Etsy linki 40 tane ücretsiz olarak ürün listelemenizi sağlayacak arkadaşlar. Gumtree, Fiverr, bütün satış platformlarını buraya ekleyeceğim. Amazon ve diğerlerinde. Şu an burada görmüş olduğunuz satış yapabileceğiniz platformlar mevcut. Son olarak burada arkadaşlar internetten para kazanmak isteyen arkadaşlar için burada kayıt olabileceği bütün para kazanma platformlarını paylaştım. Burada görmüş olduğunuz gibi buralara kayıt olarak sizler günlük görevler yaparak para kazanabilirsiniz. Ama benim bilgisayarım yok, daha ben çok ufağım diyen arkadaşlar için sevgili arkadaşlar burada bunlar genellikle arkadaşlar merch platformları, tasarımlarınızı print on demand yapmanızı sağlayan CafePress, Redbubble, Etsy, TeePublic ve diğer şeyleri ben TeePublic kullanıyorum ve Redbubble kullanıyorum bu arada. Amazon Merch de içerisinde olacak şekilde. Etsy'de de paylaşıyorum aynı. Burada farklı farklı telefonunuza indirebileceğiniz bütün linkler arkadaşlar mevcut. Ayrıyeten telefonunuza burada yazdım Google Play, App Store ve telefonunuza indirip de buradan da, yani telefonunuzdan da yapabilirsiniz buradaki para kazanma. Bunlar görev oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İşte form dolduruyorsunuz vesaire vesaire. Detaylı şekilde bakarsınız. En son paylaştığım dünyayı değiştirecek şeylerden bir tanesi. Bu platformlarda ürünleri ücretsiz olarak satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl diye sormayın. Ben eğitim içerisinde çokça anlattım. Para kazanmaya başladığınızda nasıl ve neden verdiklerini anlayacaksınız. Burada bütün hepsinin linkleri mevcut. Son olarak arkadaşlar burada Yine ekstra yazılımları paylaştım. Başka bir şey var mı şu an burada gördüğüm yok. Burada size anlatmaya çalıştığım arkadaşlar bütün sorularınızın cevabı burada mevcut. Ayrıyeten herhangi bir şekilde burada bu işi ciddi bir şekilde yapıp sizler de sürekli olarak burada gelen paraları daha fazla bir şekilde kazanmak istiyorsanız siz uyurken bile lütfen ama lütfen burada sizler için sunulmuş olan hizmetlere bakın. Gerçekten yani verdiğiniz parayı belki bir günde bir satışta bile kazanabilirsiniz ki burada baktığınız zaman 12 tane sadece kişinin tıklamasıyla 48 pound para gelmiş. Daha baktığınız zaman benim farklı platformlar var fakat ne yazık ki onları burada paylaşmak istemiyorum. Ama sizin için yeterli olacak bilgileri ben burada paylaştım. Ayrıca burada sizlere yapay zeka ile, affiliate sistemiyle ve diğer platformlarla aklınıza takılacak bütün her şeyi sundum. Ayrıyeten ya ben onlarla uğraşmam, sen benim için yapar mısın, hesabım kapandı, bana danışmanlık verir misin ya da ekstra bir şekilde beni ticaretimi olmak istediğim yere ulaşmam için yapmam gereken şeyleri benim 15 sene verip de yıllarımı vermiş olduğum şeyi bana hemen 2 dakikada nasıl kurulacağını anlatır mısın, nasıl yapılacağını, nasıl yol alacağımı burada sizler için sunmuş olduğumuz değer hizmetler de var. Son olarak ne yapacağınızı bilmiyorsanız, sıfırdaysanız ve bu işi gerçekten yapmak istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle size tavsiyem aklınıza takılan bütün sorularınız için buradan destek alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Umarım bu eklenti işinize yarar. Ben bunu hep güncelleyeceğim. Ekstra bir şey olursa bu formu doldurarak bana iletebilirsiniz. Son olarak bu tabloya ulaşmak isteyen arkadaşlar da lütfen Instagram hesabıma gelip arkadaşlar burada görmüş olduğunuz postun altına DM yazarsa biz ona özelden ulaştırabiliriz. Şurada bir tane post var. Üçüncü olması gerekiyor. Şu an ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum bu videoyu ama burada görmüş olduğunuz bu Excel tablosu diye başlayan buraya DM yazarsınız. Ben sırayla hepinize dönüyorum arkadaşlar. Ne yazık ki YouTube'da ulaşamıyorum çünkü sizlerin Gmail'lerine. Buraya DM yazarak bu videoyu da beğenip arkadaşlarınızla paylaşarak ve aklınıza takılan sorular için de bana Instagram'dan ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Son olarak en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Sizler için Telegram grubu açtım ve orada sürekli olarak kazandıran ürünleri ben paylaşıyorum. Bu ürünleri sizler de kendi hesaplarınıza girerek sürekli olarak satış yapmanızı sağlayabilirsiniz. Telegram linkine ulaşmak istiyorsanız da buradaki linke tıklarsınız ve Telegram grubuna gelirsiniz arkadaşlar. Ben buraya sürekli olarak yapay zekayı kurdum. Sizin için neredeyse bir saatte bir yaptım onu. Bir saatte bir arkadaşlar sürekli olarak satan ürün linklerini paylaşıyor. Sizler de bu şekilde destek alabilirsiniz dedikten sonra kanala abone olarak videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size yardımcı olmuştur. Artık aradığınız bütün her şey burada arkadaşlar. Daha çok güzel güncellemeler de gelecek. Bu tekste ulaşmak istiyorsanız lütfen videoya ulaşıp altına DM yazdığına emin olun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları dilerim.